Milli Yol Partisi Kocaeli İl Başkanımız Sayın Recep Süslü. Efendim, teşkilatlanma nasıl gidiyor şu anda Kocaeli'nde?
Çok hızlı gidiyor. Yani ilk başından beri hiç hız kesmeden devam ettik.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlarımız da desteklerini hiçbir zaman eksik etmediler. Binamız hazır. Şu anda ilimizi kurduk. 5 tane ilçemiz hazır.
Hızlı bir ilerleme olmuş sanırım, değil mi?
Çok hızlı, çok hızlı. Hatta şu anda ilk olarak bizim ilimiz olacak açılış olarak. Diğer arkadaşlara da çok hızlı bir şekilde nasip etmesini diliyorum. Ama ben biliyorum ki kendi partimizin çok hızlı bir şekilde geleceğini, bu seçime de katılacağımızı, çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Kaç ili teşkilatlama var şu anda Milli Yol Partisi'nin?
52 olması lazım tam olarak bildiğim.
Hı hı.
İlçeler de çok fazla. Çok fazla. Hepsi de hazır.
Evet.
Benim 5 ilçem hazır. Kongreme hazırlanıyorum.
Yani Milli Yol Partisi'nin hızlı ilerlediğini düşünüyorsunuz o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle ve Türkiye'de bir ses getirecek, doğrularla ses getirecek.
Çok hızlı bir ilerleme olmuş sanırım.
Yanlışların arkasında hiçbir zaman durmayan bir partidir. Kendini ispat edeceğine ben inanıyorum.
Hedefleriniz nedir peki? Bu noktada, bu doğrultuda.
Doğruluk, doğruluk, doğruluk.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.